Evet. Merhaba arkadaşlar, birlikte Goojitzu Goo Shifters Tyro kahraman paketi. Bunu açıyoruz. Şimdi ben bunu açacağım. Ve bunun içinde çekirdek varmış. Yani onu patlatacakmışsın. Öyle olacakmış. Burada Tyro yazıyor zaten. Burada şeyleri var. dokuz kere basacak mısın? dört saatte doluyormuş diyor. Ben hemen açıp geliyorum. Evet, paketini açtım. Böyle bir şey. Lastik gibi uzuyor yani. Ay. Bir saniye. Arkadaşlar. Şimdi çekirdeği patlatıyorum. üç, iki, bir. Pat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, patlamadı. Bunun içinde baloncuk varmış çekirdeğin. Aha, patladı. Put diye ses geldi. Aha, bak, bak, bakın bakın akıyor. Suyu az gibi ama. Bunun kuyruğuna dolmadı ama suyu. Heh, doldur. Bakın arkadaşlar, baloncuklu. Küçük küçük topçuklar var. Şimdi bitirdim siz toplar. Patlamıyor toplarda. Uf. İyice patlattım. Çok uzadı. Çok iyi. Şunu şöyle yukarıya alacağım.
Ondan sonra ne diyordu? dört saat. dört saat diyor. Bunun suyu çoğalıyor herhalde. Çok iyi ya. Lastik gibi. Bir dakika yoksa. Sorun yok. Hiçbir şey demek istemiyorum. Mükemmel oyuncak. Yani inceleme videosu oldu bu. Lan köpük çıkıyor içinden. Çalkala çalkala çalkala. Çekirdeği patlat. Goojitzu goo shifters. Paketini göstereyim. İngilizce yazıyor. üç kat esneyebiliyormuş. Kendi büyüklüğünden. Ve diyor. Şurada diyor parmağımın altında. elli kat uzayabiliyormuş diyor. En fazla. elli santimetre yani. elli santimetre. elli kat demişim. Burada üç kat diyor. üç x yazıyor. Baloncuklu olanlar da var. Olmayanlar da var. Ultra Rare bir tane var. Orada Corporation. Buradan Heroes of the Goojitzu. Şunu aratırsanız çıkar. Şu varmış. Ultra Rare Corporation. Ha, maymuncuk var bunun içinde. Anladım. Bak diyor ki dört saat bekletin diyor, şişiyormuş diyor baloncuklar. Çünkü bunlar maymuncuk. Küçük olmasının nedeni o. Maymuncuk da o şişiyor maymuncuk. Bilirsiniz yani. Maymuncuk olduğundan onlar şişecekmiş. Yani dört saat beklememiz lazım. İçine su girip duruyor abi bu çekirdeğin. Çekirdeği içinden nasıl alabiliriz ki? Kafasının üstünde boşluk var mı? Yokmuş. Mükemmel. Ben bunu yanımda oynarım bayağı. Çok fazla oynarım ha. Yaz tatilinde falan da oynarım.
Buz gibi ama. Bazen soğuk oluyor yani. Sıcak bir yerinize değdirdiğinizde soğuk oluyor. Lan! İçindeki maymuncukların şişmesini bekleyeceğiz. İçinde mavi renk veya rengarenk maymuncuklar var. Ne renk olduğundan emin değilim. İçindeki mavi gıda boyasından dolayıdır. Ama çok güzel oyuncak. Eğlenceli yani. Ama birazcık pahalı yani. Siz bakabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.